Aralıklı oruç bir diyet programından ziyade bir beslenme modelidir. Bu beslenme modelinde asıl amaç besinlerin tüketildiği zaman aralığını kontrol edip enerji sınırlaması sağlamaktır. Kişinin ne yiyeceğinden ziyade ne zaman yiyeceği daha önemlidir ve uzun gece açlığı önerilir. İnsanın hücre doğasına ve fabrika ayarlarına uygun yaşamsal bir beslenme ve beraberinde kalori kısıtlama avantajı sağlayan bir yaşam düzeni de diyebiliriz. Açlık vücutta hasarlı hücre temizliği yani otofaji mekanizmasını çok iyi destekler. Bu yüzden longevity biliminde önemli bahsi geçer. Uzun süreli gece açlığı vücudu nasıl etkiliyor? Günlük on dört saati geçen açlık ya da kalori almama durumunda vücutta kan şeker düzeyi ve kan insülin düzeyinde düşme olur. İnsülin direnci azalır. Vücudumuzdaki şeker depoları tükenir, metabolizma yağ yakma moduna girer. Önce kandaki trigliseritleri, daha sonra karaciğer ve dokulardaki yağları yakmaya başlar. Böylece zayıflarız. Aynı zamanda vücutta gençlik genleri denilen sirtuinler aktive olarak gençlik hormonu somatotropin salgılanır. İnsülin üreten pankreas bezi ve karaciğer dinlenmeye fırsat bulur. Hepsinden önemlisi on dört on beş saati geçen kalori almama durumunda hasarlı hücrelerimizin temizlenmesi yani otofaji süreci başlar. Çalışmalar belirli süre kalori almamanın kalori kısıtlamasının sebep olduğu otofajinin diyabet, kalp damar hastalıkları, Alzheimer, Parkinson gibi bir takım kronik hastalıkların önlenmesinde hatta tedavisinde etkili olduğunu ortaya koymuştur. Açlık durumunda düşük karbonhidratlı diyette enerji ihtiyacının karşılanması için karaciğerde yağlar parçalanarak keton molekülü üretilir. Bunlardan biri beta hidroksibütirattır. Beta hidroksibütirat damar iç yapısı olan endotelin D N A'sını korur. Kök hücrelerini uyararak endotel yapılanmasını uyarır. Böylece kan, lenf, damar hasarlanması yavaşlar veya azalır. Zaman kısıtlayıcı aralıklı oruç yöntemlerinde on altı sekiz diyeti, beşe iki gibi farklı yöntemler bulunuyor. Çocuklar, hamileler, insülin kullanan diyabetik hastalar, reaktif hipoglisemi hastaları, bazı hastalık durumlarında bu beslenme düzeninin tercih edilmemesi gerekiyor. Ayrıca sporcularda da farklı aralıklı oruç yaklaşımları vardır.